Gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Şu gelen kimin yarı? Kimin yarı? Cihangir. Haniymiş benim oğluma? Ne yapıyormuş benim oğluma ya? Hadi söyleyelim. Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yarı? Bu gelen kimin yarı? <laughs> Babası da gitmiş oğlumun. Babası da gitmiş oğlumun. Nereye gitti baban? İşe mi gitti oğlum? He. İşe mi gitti? Hı, konuşuyor. İşe mi gitti anneannem? He. İşe gitti. Mama mı getirecek oğluma? Allah! Oğluma neler getireceğimiş oğluma. Oğluma neler getireceğimiş Allah! Ne getirecek sana baba? Annen sana bakmadı mı güzel oğlum? He, ağlattı mı? Ağlattı mı anneannem? Çok ağlattı.
Aa, diyor bak. Aa.
He, çok mu ağlattı? He. <laughs>